Çevrildi. Çünkü Türkiye'nin en büyük tatbikatlarından biri gerçekleşecek. Mavi Vatan iki bin yirmi beş tatbikatı. Tatbikat sadece bizler tarafından, yani Türkiye tarafından yakından takip edilmiyor. Yunanistan da Mavi Vatan iki bin yirmi beşi yakından izliyor.
Mavi Vatan tatbikatı duyuruldu, Atina alarma geçti. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yedi on altı Ocak tarihlerinde Karadeniz, Ege ve Akdeniz'de düzenleyeceği Mavi Vatan iki bin yirmi beş tatbikatı daha başlamadan Atina'yı kaygıya düşürdü. üç yıl aradan sonra gerçekleştirilecek dev tatbikatta seksen yedi gemi, yedi denizaltı, yedi insansız deniz aracı, otuz bir uçak, on yedi helikopter ve yirmi sekiz SİHA İHA'yla SAT ve S A S timleri dahil yirmi bin personel görev alacak. T S K deniz operasyonları